Dua kaderi değiştirir mi?
Değiştirir mi? Hadis-i şeriflerde, sahih hadisler Tirmizi'de falan da geçer. La yeruddul kaza illet dua. Kaza ve kaderi ancak dua geri çevirebilir. Ve la yezidu fil umri illel birru. Ömrü ancak ana babaya iyilik artırır. Şimdi halbuki bunlar kesinleşmiş kararlardır. Herkesin kaderi, yazısı, eceli, rızkı. Mesela anne rahminde e, çocuk oluşurken melek girer. Mayalar şeyi, suları. Yaratıldığı topraktan bir parça. Artık onlar cüz'i meselelerdir böyle atom gibi küçük şey. Gözle görülmeyebilir o toprak ama alındığı topraktan bir maya yapar. Ee, ve Allah Teala o meleğe vahyeder. Daha çocuk yeni oluşacağı zaman. Yaz. Ya Rabbi ne yazayım? Üktüb. Yaz. Rizkahu. Ölünceye kadar ne yiyecek? Ve ecelehu. Ne zaman ölecek? Ve şekîyün ev sa'id. Sonunda imanlı mı ölecek, imansız mı ölecek? Yani saitlerden mi olacak, bedbaht mı olacak? Yaz. Bu burada yazılır. Aslında bu burada yazılmıyor. Bu ta ezeli ilimde yazılmış. Ezeli ilim demek geriye ne kadar gitsen evveli yok. Çünkü Allah'ın başı başlangıcı yok. İlminin de başlangıcı yok. Sen yaratıldıktan sonra ne zaman dünya hayatına çıkacaksın? Ne zaman teklif aleminde buluğa ereceksin? Buluğa ermeden mi öleceksin? Buluğa erdikten sonra ne kadar yaşayacaksın? Bu zaman zarfında ne ameller edeceksin? Hepsi kaderdir. Ee, başımıza gelen her şey yazıdır. Bunu çok inkar ederler. İlahiyatçılar çok inkar eder. Mutezile mezhebi inkar eder. Ehl-i sünnetin çok hassas olduğu ve ehl-i sünnetin farkının bariz olduğu konulardandır. Kullen yusibena illa ma keteballahu lena. Habibim şöyle ki Allah'ın yazmadığı şey asla başımıza gelmeyecek. Ayet ketebe yazdı yani. Allah'ın yazdığı şeyden başkası başımıza gelmeyecek. Yine ma asabe min musibetin fil ard ve la fi enfusikum, toprağa bir musibet vursa, don, efendim, sel, efendim, sair, yani mahsullere veya canlarınıza bir e, musibet vursa, kanser, bilmem hastalık, İlla fi kitap, bunların hepsi bir kitapta kayıtlıdır. Min kabli en nebra'aha. Burası önemli. Biz o canları da yaratmadan, o toprağı da yaratmadan önce. Yani senin yaratılmanla da başlamıyor yazı. Daha toprak yokken, dünya yokken, dünyada hangi arazi, hangi mevsimde ne afet vuracak? Yani Japonya'daki deprem, tsunami. Yani oraya yaratılmadan ki atıyorlar çok ama on milyon yıl, yirmi milyon yıl, yüz milyon yıl ben öyle o kadar ayetlere, hadislere uymuyor. Yani Adem Aleyhisselam'dan bu yana yedi bin sene kadar bir tarih tespit edilebiliyor. Yani Adem Aleyhisselam'dan evvel de cinler iki bin sene dünyada oldukları. Olsun bir sekiz on bin sene. Ondan da belki dünya bir zaman evvel vardı, düşünelim. Ama böyle milyonlarca yıl yani ayetlerde, hadislerde görünen bir şey değil hiç.
Ha tabii yok derken de ayette hadiste ona zıt bir şey bulursak o vakit daha net konuşuruz. Bunlar yanlış konuşuyor diye de. Şimdi onu da göremediğimiz zaman ama insan için yarattım diyor. Yani insandan evvel de bir imtihan cinler geçirmiş. E bunlardan evvel mükellef yoktu burada. E mükellef olmayınca da bunun yaratılması mükellefiyetsiz falan bir hikmet olarak düşünüldüğünde boş kalıyor. Bir açıklık kalıyor ama bunlar da ilim ispat etmez. Yani belki yarattı da milyon sene boş tuttu yani. Şimdi ona da bir şey diyemem. Çünkü ayette hadiste şu ana kadar çok da böyle hemen o konuyu bildiğim için reddetmek için bir şey bulsam ha bu buna zıt düşüyor diyeceğim. Bu gelmedi, önüme rastlamadı. Dolayısıyla ama şimdi bu toprağı yaratmadan diyor, bu mühim değil Allah için. on bin sene evvel olsun, on milyar sene evvel olsun. Yaratmadan evvel yazmıştım diyor. Dolayısıyla kaza ve kaderin değişmeyeceği sabit oluyor. Mesela feyda câ ecelum, ecelleri geldiği zaman lâ estehirûne saaten, bir an bile geri kalamazlar. Ve lâ estekdimûn, önce ölemezler. Bunlar hep ayet. Cenazelerin üzerinde, yeşil örtünün üstünde bu ayet yazar.
Evet.
Likulli ümmetin ecel. Her ümmetin eceli var. Ma tesbikû min ümmetin ecela, ma estehirûn. Toplum olsun, fert olsun. Ecelinden ileri geri yapamaz. Ecel, bazı toplumların da bitiş süreleri var. Toplu helaklar mesela. Onların da süresinden önce olmaz. Sonraya da kalmaz. Birçok ayet-i kerime yani ma yubeddelu he, ma yubeddelu kavledeyye, benim nezdimde söz değiştirilmez.
Bu da duanın sırrı
Bu ayetlere bakılırsa böyle. Ama hadis-i şerifle ayet çelişir mi?
çelişmemesi gerekir.
Çelişmemesi lazım. Ki sahih hadis bu. E, hal böyle olunca e, buna izah getirmek lazım. Yani bunlara ne diyorlar mesela? E, bu husustaki yazılan eserler Şerh-u Müşkilil Asar gibi İmam Tahavi'nin e, anlaşılması müşkil ve zor görülen eserlerin, yani eserdeki hadis ve rivayetler kastediliyor. Bizim Türkçesinde eser kitaba diyorlar da, hadis ve rivayetlerin, müşkil hadis ve rivayetlerin halli, çözümü diye kitaplar var bizde. Bu mesela, bu hadisler, bu, bu tip hadislerde şerh gerekiyor. Yani diyor ki لَوْ جُعِلَ Kur'an fi ihab thumma ulqiye finnâr mahterak. Kur'an bir deriye konsa, o deri ateşe atılsa yanmaz. Adam da kalkıyor hemen bir Kur'an'ı deriye sarıyor, atıyor. Yanıyor. Yanınca da bunun da imanı yanıyor. <laughs> Diyor ki vay anasını hadis sakat. Halbuki hadis sakat değil. Orada maksat diyor, insan deri. Eğer bir insanın bir derinin içinde Kur'an varsa diyor, ateşe girse yanmaz. Yani hafızı Kur'an, hamili Kur'an bizzat cehenneme atsan cehennem ayağı eder diyor yani. Şimdi bunu tabii o şekilde tefsir etmezsen hemen bir denemeye kalkarsın.
E, müşkil konuların şerhi lazım. Bunun için de binlerce, on binlerce şerh yazılmış eski alimler tarafından. Yeni bir şey keşfetmeye de lüzum yok. Dolayısıyla bu hadisin izahında yalnız bu hadisi ayetten de destekleyen bir şey bulmamız lazım yani. Bu kadar ayete bir hadisle de e, izah getirmeye kalkamayız. Ayetleri kayıtlayamayız bundan. O zaman bir ayet var. O da çok buna hadis-i şerife uyuyor. Ne diyor? Estaizu billah yemhullahu mâ yeşâ. Allah dilediğini siler ve yüsbit dilediğini de sabit bırakır. Yazdım ama diyor. Yazdıktan sonra dilediğimi silerim. Dilediğimi de sabit bırakırım. Şimdi bu ayete göre silme mahvu ispat. Bir silme şeyi ayet Kur'an'da geçiyor. Silme payı var. Kaderi değiştirme anlamında değil. O zaman Allah evvelden bilmiyordu. Sonra bir olay gelişti. Allah'ın ilmi değiştiye girer.
Ve işte evet. Evet.
Allah'ın ilmi değişti dediğin anda küfre gider. Demin onu anlattık. Allah'ın sıfatlarını yaratılanların sıfatlarına benzetme ifadeleri elfazı küfürdendir. İnsanı dinsiz, kitapsız yapar. O, benim bilmediğim bir şey hakkında kararım olur, yazım olur. Bir şey zuhur etti mi ben onu bozarım, silerim, ederim. Neden? İlmim değişmiştir. Bir hadise gelişmiştir, bilgim değişmiştir. Vasiyetlerde olur, şurada olur, burada olur. Çocuğuna bırakır, ondan sonra çocuğu bir kızdırır. <laughs> Ondan sonra bu vasiyeti der, değiştirip şuna bir şey bırakmıyorum der.
Değiştirir.
Mesela, e neden onun
Ama işte o zuharata tabii önceden düşünülmüş, planlanmış, öngörülmüş değil.
değil. İşte Allahu Teala ki ilmi ezelidir. O ki bilgisi yanılmaz. O ki o dua edecek mi, etmeyecek mi, sadaka verecek mi, vermeyecek mi biliyor. O zaman ezeldeki yazı niye siliniyor, yazılıyor? Burada ince müşkil bir nokta gelir. Burada kullara bir teşvik yapılmak için ve kullar bilmediği için, ezeldeki kendi hakkındaki yazıyı kulların kendisi bilmediği için kula şunu yap denilmiştir. Bu Allah'ın ilmini değiştirecek değildir. Çünkü Allah Teala onu yapıp yapmayacağını da bilmektedir. Mesela ömrü ancak iyilik artırır. Bir çocuk anne babasına iyi davranırsa bunun evvela şunu demeden hiçbir şey çözemeyiz. İki tane kaza kader levhası vardır. Bunların biri muallaktır, askıdadır. Biri mübremdir. Mübrem kesinleşmiştir, değiştirilemez. Bu şimdi anayasanın değiştirilemezleri var, onu bile TÜSİAD'lar değiştirelim demeye başladı yani.
Değiştirelim diyor.
Ama Allah'ın şeyinde öyle bir komisyon yok yani, bir heyet. Allah Celle Celaluhu kalkacak da fikir verecek, haşa. Onun için Allah'ın değiştirilemezi değiştirilemez yani. Hakikaten değiştirilmesi teklif bile edilemez. O zaman bu müsbet divanda yani mübrem divanda ne yazılmış? Yazılmış ki Ahmet'in ömrü yüz sene.
Bir de altta muallak var. Bu evliyanın falan gördüğü, Levh-i Mahfuz'u gördüğü de şöyle oldu da böyle keramet haktır. Evliyanın gördüğü muallak, askıdaki lev levhadır. Tabii o da büyük iş. <laughs> Ben askıdakini de göremiyorum ki. Demek ki fark var yani şimdi o zaman ne fark etti demeyelim şimdi. Evliyaullah'ın farkı çok büyük. O askıdakini görmektir, keşif ister. Hani manevi bir şeydir. Peki yazılmış ki Ahmet'in ömrü yüz senedir, anasına iyi bakarsa, babasına iyi davranırsa, sadaka verirse, muhtaç olduklarında el kol vurursa. Kötü davranırsa altmış senedir ömrü. altmışta gidecek. Şimdi böyle iki levha var. Sana da bu hadis bildirilmiş. Niye bildirilmiş? Teşvik için. Sen şimdi arka planda senin hakkındaki ömrünün ne yazıldığını biliyor musun?
Hayır.
Sen bilmiyorsun. Bilmediğin için seni teşvik ediyor bu. Niye teşvik ediyor? İyilik yapmaya teşvik ediyor. Sen de bunu bilmediğin için diyorsun ki ben amelle mükellefim. Ne yazılmış ne yazılmamış beni alakadar etmez. İyilik yapmak zaten faydalı. Her türlü faydalı. O halde ne yapalım? Biz iyi davranalım anamıza babamıza. Bu sefer muallak askıdaki değişir. Nereye değişir? Değişti mi mübremdeki kesin karar oraya yansır. Yani askıdaki niye değişir? Bu çocuk iyi davrandı ana babasına. Çünkü orada şartlı. altmış veya yüz arasında iyi davrandı yüz olsun. Ama nereye gitti bu?
İzah böyle.
E, nereye gitti bu? E, esas yazıdaki zaten biliniyordu iyi davranacağı. Yüze kesinleşmişti, bağlanmıştı zaten yüze. Ama böyle bir askı var. Bu hadislerden de anlaşılıyor. Ayetten de istediğini siler. Siler dediği askıdan siliyor. Ana levhayı silmiyor. Zaten ayetin sonunda buna işaret ediyor. Ne diyor? Yemhullahu mâ şâ ve yusbit. Dilediğini siler, dilediğini sabit bırakır. Ve indehu ümmül kitap. Ama değişmeyen kitabın anası, aslı levh-i mahfuzun asıl kaynağı Allah'ın özel katındadır. Oraya muttali olamıyor melekler. Melek de göremiyor oradaki ne yazılmış ya. Veliler de oraya muttali olamıyor. O, o indehu orada zarfın takdimi var bir de Arapça bilenler bilir. İndehu ancak onun nezdindedir, indindedir. Ümmül kitap, kitapların aslı, annesi. E şimdi orada ne demek istiyor? Silinme payı olan bir yazı var. Bir de hiç değişmeyen an, ana levha var. Hal böyle olunca bunu böyle anlarız. Ama burada bize ne deniyor? Sen bilemezsin senin hakkında ne yazıldığını. O halde duadan aciz kalma. Kaderi ancak dua geri çevirir. Ne demek? Askıdaki yazıda efendim değişikliği ancak dua yapabilir. Ömrü ancak, o da onun bir misali zaten. Ömür de kaderin bir kısmıdır. Onda misali. Ömrü de ancak iyilik artırır.
Yani ne, şunu yanlış anlamayalım.
Kazaların, belaların e, def'i de yine bu e, çerçevede
Defi için sadakaların kabildendir. Mesela ne buyuruyor? E'iddu lil belâ'id dua. Belalara karşı dua hazırlayın. Hadis. Herhalde Hakim Müstedrek'te geçiyor. Bir, bir hadis de acayip bir hadis. Ne diyor? İnne dua vel belâ le'atelican lâ yevmil kıyam. Dua ile bela kıyamete kadar çarpışır. Dua yerden çıkar. Yani ağzından çıkıp semaya yükselir. Çünkü Mevlamız haşa mekandan münezzeh, gökte değil ama kabul sahası semadadır. Yani divanlar, dosyalar, illiyin gibi kayıt yerleri yukarıdadır. Dolayısıyla ile yas'adül kelimut tayyib. Hoş kelimeler, dualar, zikirler ancak ona yükselir. Ona yükselir derken yine orada, o yukarıda da ona yükselir değil. Ehli sünneti güzel anlamak lazım. Onun emrettiği yere yükselir. Yani ki semadır. Sema cihetidir. Dua yükselirken adamın başına da bir bela yukarıdan aşağı iner. Yani ama o dua varsa, karşılığında diyor dua varsa onu kapar havada. Yani ne gibi işte şimdi de çıktı ya, füze atıyor, onun savarı varsa onu imha ediyor yolda. İnmeden aşağı. Aynı bunun gibi anlarsak dua kalkan gibidir. E, tabii dua kalkan gibi. Kalkanın da tabii bir de sırrı var tabii yani helal yiyeceksin ki duan kabul olsun. Efendim yalan konuşmayacaksın ki duan kabul olsun yani. Dua, dua miftahı sema. Göğün anahtarıdır ama anahtara diş lazım. Buna da iki diş lazım. Eklül helal sıdkul mekal. Helal yiyeceksin, doğru konuşacaksın. Yalan konuşanın, haram yiyen duası reddolur. Bu sefer ne oldu? Kalkan var ama delik. Adam delikten sana bir şey sokar. Kalkan delik olmayacak. Kalkanı deldirmedikten sonra dua kalkandır. Ne yapar? Bela inerken kapar. Bu da hadis-i şerif bunlar hep. Anlaşılıyor ki belayı dua geri çevirir.
çevir.
Ama bu nedir? Hep askıdakilerle alakalıdır. Yani şu denemez. Sakıncalı nokta şurasıdır. E demek ki Allah benim hakkımda şu belayı yazdı ama şimdi ben dua edince bu belayı Allah getirmek, Allah benim bilmiyordu dua edeceğimi ki bunu yazdı. Madem yazısı bozulmazdı. Biz de ne diyoruz? Askıdaki yazı paylıdır, gerideki yazı paysızdır. O ilimde zaten senin dua yapacağın, dolayısıyla o dua sebebiyle beladan kurtulacağın yazılıydı. Ama burada bir işlem olmuş mu? Olmuş. O işlemde nedir? Duaya bağlanmıştır. Senin beladan kurtulman duaya bağlanmıştır. Ezeli ilimde de o belanın sana gelmeyeceği son karar olarak yazıldıysa senin dua yapacağın içindir. Yine sebep dua oldu.
O zaman duanın payı ne diyemezsin. Ezeli ilimde de senin dua yapacağının bilinmesi veya sadaka vereceğinin bilinmesi ki yapacaksan bilecek zaten ezelde. Olduktan sonra ben de bilirim. O zaman yine senin iradeni dua yapma yönünde veya sadaka verme, iyilik yapma yönünde kullanacağının ta ezelde bilinmesi yine neye sebep oldu? altmıştan yüze kararın bağlanmasına sebep oldu. O zaman ne oldu? Sır çıktı meydana. Ömrü ancak iyilik uzatır. Çünkü Allah Teala ezeli ilminde karar verirken, paylı ka- karar verirken, kararı bağlamadan buyurdu ki bu dua yaparsa ben buna yüz sene veriyorum. Veyahut da ana babasına iyi bakarsa yüz sene veriyorum. Sonra o ilimde ileri geri olmaz. Yaptı mı yapmadı mı? Onu ezelde biliyor. Yaptı. O zaman ben bunun ömrünü yüz yazdım. Ama sebebi de anasına iyi bakacağını bilmemdir. O bilgi zaten değişmeyecektir. Karar da değişmeyecektir. Ama askıdaki meselesi de hepten formalite icabı değil demek istiyorum. Yani hani bu hile-i şeriye gibi formalite mi bu?
Yani e, bu akla gelir.
Gelmez. Niye gelmez? Ezeldeki kararı yüze çıkartan ne oldu?
Davranışı.
Se- senin iyilik yapacağının bilinmesi. O zaman yine ömrünü ne arttırdı ezeldeki kararda? Ne sebep oldu artışa? Yine iyilik yapman. Hadis çıktı yine. Ömrü ancak iyilik artırır. Yani senin şu anda iyilik yapman, yapıp yapmaman görünüşte o. Ama iyilik yapıp yapmayacağının bilinmesi ezelde kararı verdirdi. O zaman yine iyilik artırdı. Sen iyilik yapacaksın diye bildi Allah orada. Yapmayacağını mı bilecek? Yani yapmayacağını yapmayacak diye bilir, yapacağını yapacak diye bilir. Hal böyle olunca senin onu yapacağını bilmesi sana yüz sene, kırk sene bağış yaptı altmış yaşındayken. İşte bu iyiliğin sebebiyle oldu ezelde. Ama Allah'ın efali illetlerle muallel değildir. Ehl-i sünnet kaidesi.
Yani bugünkü dille söyleyelim.
Yani bugünkü dille şu sebeple Allah buna bu kararı verdi. Bu sebep olmasa Allah bu kararı vermezdi gibi haşa denmez. Ama buna sebep denmez. Yani illiyet kurulmaz da hikmet bağlantısında değerlendirilir. Çünkü bizde illet var. Bir sebeple bir iş yaparız. O olmasa sebep kalksa müsebbep kalkar. Ama Mevla'da öyle bu varsa yaparım ben bunu. Öyle şeyi Mevla kimse dayatamaz. O zaman burada mevzu nedir? Allah-u Teala'nın hikmeti devrededir. Hikmeti icabı iyiliğe bahşiş koymuştur karşılığına. Ana babasına, konu komşusuna iyilik yapacak adamın, bildiği adamın ömrüne bereket yazmıştır. E, dua yapacağını bildiği adamdan o belayı sarf etmiştir. Ama onu tatbik de eder. Yani o değişmeyen yazı de, durur ama tatbikatta belayı yola indirir ha. Bela iner yani. Zaten adama gitmeyecek, iyisi mi yok, gelmesin yok. Bela indirir. İndirirken adamın duası zaten her şey vakitli ya, biliyor yine vakitte kim ne yapacak.
Kaderin sırrı budur. O noktada o dua onu savar. Dolayısıyla dua kaderi değiştirir manasında biraz e, direkt söylersek yanlış anlaşılma olur. Sanki Allah'ın yazısı bozuluyor, sanki Allah'ın ilmi değişiyor gibi anlayışlara sebebiyet vermemek için deriz ki Allah-u Teala'nın ezeldeki takdirlerini yaparken dua ve iyilik gibi vasıfları orada Rabbim hikmeti gereği kararda etkili kılmıştır.
Kader konusu.
Kader konusu yalnız
Dua kaderi.